Sülün kuşunun tüyünün üzerindeki renkler ve ayaklarının bastığı izleri oluşturan bir hikaye. Sülün kuşunun sülün gibi uçtuğu ve çıkardığı sesleri, aynı ihtişamı bu mekanda görüyorsunuz. Sülün kuşunun üzerindeki renkleri yerdeki terrazo uyguladık. Sülün kuşunun üzerindeki desenlerden oluşturduğumuz yeşil tonlarından gelen bir e, el yapımı seramikle birleştirdik. Yeşilin doğanın rengini verdik. Kuşun kanatlarının çırpışını burada paslanmaz aydınlatmayla, ışığın gölgesiyle birleştirdik. Oluşturduğumuz kübik şekilde kafesleri tavana yerleştirip tavandaki formlarla ışığın yansımasını bir arada kullandık.